RE/MAX Mega'nın kurucusu broker Suat Şahin bir günde konuğum. Kendisiyle konut sektörünü iki bin dokuz yılının sonunda iki bin on beklentilerini, yatırım yapmak isteyen cebinde nakiti olanlar ekran başına, e, gayrimenkullerin en çok hangi bölgelerde cazip yatırım olduğunu da Sayın Suat Şahin'le değerlendireceğiz bu söyleşi esnasında. Hemen kendisine dönüyorum. Hoş geldiniz Sayın Şahin öncelikle.
Hoş bulduk.
Az önceki e, haberimize göre Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, verileri çok çarpıcı. Üçüncü çeyrekte satılan konut sayısı bir önceki döneme göre yüzde kırk iki e, azalıyor. yüz on iki bine indi deniliyor.
Evet.
E, konut satışlarının bir önceki döneme göre en fazla azaldığı bölge olarak da mesela altmış dört virgül iki yüzdeyle Mardin, Batman, Şırnak, Siirt e, gibi iller. İstanbul'da da konut satışları yüzde altmış oranında bir e, azalmayı gösteriyor. Genel bir değerlendirme yaptığınızda öncelikle bu azalmayı hangi kriterlere bağlıyorsunuz?
Ee, öncelikle şunu söylemek lazım. Bu yüzde elli dokuzluk düşüş krizin etkisiyle e, azalan bir konut satışı olarak değerlendirmek çok doğru değil.
Hı hı.
E, çünkü bir önceki döneme dönüp baktığımız zaman iki bin dokuzun birinci dönemi ile ikinci dönemi arasında da dramatik bir fark var. E, iki bin dokuzun birinci döneminde yüz sekiz bin sekiz yüzlük bir satış varken ikinci döneminde yüz doksan dört bin yedi yüzlük bir satış görüyoruz.
Hı hı.
Arada yüzde yetmiş ikilik bir fark var.
Hı hı.
E, tabii bu yüzde yetmiş ikilik fark da anormal bir fark. E, bunu açıklarken de ülke ekonomisinin çok ciddi bir değişim geçirdiğiyle izah etmek nasıl güçse bu düşüşü de aynı şekilde değerlendirmek çok doğru olmayacaktır. Bir ve ikinci çeyrek arasındaki ciddi orandaki farkın altında yatan sebep hiç şüphesiz iki bin sekizin son çeyreğinde ülkemizi de etkilemeye başlayan küresel krizin etkileriyle izah etmek lazım.
Krizin
Çünkü fiyatlar iki bin dokuzun ilk çeyreği itibariyle dip diyebileceğimiz seviyelere ulaşmıştı. Artık insanlar alıma geçmeleri gerektiğini düşünmeye başladılar ve alıma geçmeye başladılar. O aradaki ciddi farkı bununla izah etmek mümkün.
izah etmek mümkün olabiliyor. Peki Sayın Şahin, iki bin onda durum değişir mi?
Tabii
Biraz e, zaman tasarrufu kullanmak adına hızlı hızlı sormak istiyorum. Şimdi konut sektöründe iki bin onda acaba bir canlanma bekliyor musunuz? Merak ediyoruz. Yoksa faizlerin bu kadar e, düşük seyretmesine rağmen sektöre, e, sektörün beklenen harekette e, olmamasını acaba neye bağlamak lazım? Bu düşündürüyor mu sizi?
şimdi e, iki bin sekiz yılı, iki bin dokuz yılının e, ikinci çeyreği sonlarında yaptığımız değerlendirmeler vardı. iki bin dokuzun son çeyreğinde işlerin toparlanmaya başlayacağı, iki bin onda da daha iyi olacağını, iki bin on birde çok parlak bir yıl olacağı değerlendirmelerini yapmıştık.
Hı hı.
O dönemde meslektaşlarımızdan bazı olumsuz tepkiler de aldığımız olmuştu. Fakat e, gerek sektörel göstergelere, gerekse e, reel sektörün e, ulusal veya uluslararası göstergelerine baktığınız zaman e, bu anlamda da önemli, olumlu, pozitif gelişmeler var.
Evet, bir kahin değiliz e, ama reel sektörde de e, Amerika'daki büyüme rakamları bir beklenirken üç buçuk gibi e, ilginç rakamlar çıktı.
Evet.
Bizde reel sektörün son dönemde olumlu sinyaller verdiğini görüyoruz. E, doğal olarak gayrimenkul sektöründe de bu gidişin devam edeceğine inanıyorum. Özellikle e, bu çeyrekte TÜİK'in açıkladığı rakamlara göre bir önceki döneme göre yüzde kırk ikilik bir düşüş var ama iki bin sekizin aynı dönemiyle kıyasladığımız zaman yüzde iki nokta otuz altılık bir artış var.
Evet. Artış var. Ha.
Görece olarak aslında iyiye giden bir tablo var.
Anlıyorum. Evet.
E, bir önceki dönemle bu dönem arasındaki farkı izah ederken de demin söylediğimiz gibi e, mevsimsel ve bir takım özel sebepler var. İşte onlar etkili oldu.
Onlar etkili olabiliyor. Peki yatırımcılara gelirsek, mesela cebinde nakit parası olan e, yatırımcılar için e, ne tavsiye edeceksiniz? Nelere dikkat etsinler? E, örneğin İstanbul ve çevresi için e, ne gibi e, yatırımlar yaparken nelere dikkat etsinler? Ne diyeceksiniz? Neler öneriyorsunuz?
E, tabii hangi anlamda yatırım düşüncesinden, evet.
Ya ev almak isteyenler örneğin ne yapsınlar? Nereleri tercih etsinler? Merkezi mi tercih etsinler? İstanbul çevresini mi tercih etsinler?
Şimdi tabii bununla ilgili şöyle söylemek lazım. Ee, bir yatırım yapacağımız zaman, alacağımız ya da ilgi duyduğumuz bölgeyle ilgili karar vereceğimiz zaman e, bize yol gösterici kavramlardan e, birkaçı şudur. E, krizin etkisiyle neresi ne kadar etkilendi ona bakmak lazım. Öz, örneğin merkezi iş alanları krizin derinleştiği dönemde yüzde on beş yirmi düzeyinde fiyat gerilerken daha merkezi iş alanlarının dışına otuz kırk kilometre uzaklaştığımız zaman yüzde kırklara ellilere varan fiyat düşüşleri görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bize şunu gösteriyor. Merkezi iş alanları, merkezi iş alanlarından neyi kastettiğimizi biraz açalım. Örneğin İstanbul e, özelinde Maslak-Levent hattı ana arterler üzerindeki bölgeyi ele alırsak orada yüzde on beşlerin e, üzerine asla çıkmadı fiyatlardaki gerileme.
Bölgeler, evet. Gerileme. Hı.
Ama daha şehrin dışına doğru çıktığımızda oralarda yüzde kırklar, yüzde ellilere varan fiyat düşüşleri var. Çünkü e, daha çok yatırımcıların ilgi duyduğu, yatırım amaçlı e, insanların aldığı yerlerde.
Alınan yerler. Hı hı.
E, bu bağlamda da insanların oturmak amaçlı, temel ihtiyaç amaçlı aldıkları konutların ya da bölgelerin her zaman daha fazla kazandırdığını, fiyatlar düşüş, düşerken de daha az düştüğünü görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Buna bakmak lazım.
Peki Sayın Suat Şahin, çok teşekkür ediyorum. Değerli katkılarınız için saygılar sunuyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Ve sayın seyirciler, şimdi Türkiye ve Dünya